Dominik Cumhuriyeti bir adanın büyük bir kısmı. Diğer kısmı Haiti. Haiti güzel kumsalları olmasına rağmen turistler tarafından tercih edilmeyen bir yer. Çünkü suç oranı çok yüksek. Yani gelen turisti soyuyorlar. Oraya gidenin e, sağlam dönmesi, sorunsuz dönme olasılığı çok az. Bundan dolayı da tercih edilmiyor. Arkadaşım anlatmıştı. Turla gidiyor. Otelden şehir gezisi yapıyorlar. Her zaman olan şey oteller yapıyor. Şoför tembih ediyor. Dışarıdan bir şey atarlarsa içeriye, arabanın içine dokunmayın diye. Bir içecek falan içeyim demeyin. Yani içine zehir koyarlar. Zehirlenirsiniz. Ee, çiçek atıyorlar içeriye. Şehir merkezine geldiğinde. Ondan sonra çiçeğin ortasına zehir koymuşlar. Yani şey olarak kokladığında çiçeği çiçek diye düşünerekten e, zehirleniyorsun. Hemen şoför müdahale ediyor, ayağınla itiyor dışarıya. Bunu ben arkadaşımdan duymuştum. Zaten izlediğim videolarda da doğru düzgün bir şey yazan görmedim. Hep negatif. Dominik, Dominik Cumhuriyeti'nin içinde çok sayıda e, Haitili var. Tabii sohbet ediyoruz onlarla. Tabii e, düzgün insanı da var. Hep aynı değil yani. Adamlar ekmek parası kazanmaya gelmişler. E, işte söylüyorum, gitmek istiyoruz. Hani ziyaret etmek istiyoruz ama korkuyoruz diye. Hak veriyorlar. Bir tanesi dedi e, yani orayı yönetenin koruması polis benim arkadaşım dedi. İsterseniz e, ondan rica ederim size eşlik eder dedi. Ya <laughs> başı, yani orayı yönetenin koruması bize eşlik edecek. Yani o ben elimi kolumu sallayarak gezmek isterim. Yani birisinin gölgesinde yani kabul etmek, ben kabul etmem.
Niyet ettik, olmadı. Yani birkaç kere niyet ettik, yaklaştık ama e, şey yani e, ne bileyim o risk e, göze alınacak risk değil. Genelde hemen fark ediliyorlar Haitililer. E, dudakları kalın oluyor onların. E, genellikle. E, hemen fark ediliyor. Tabii bayanlarda <laughs> e, kalın olmasının avantajı var öpüşürken <laughs> yani bir tadı oluyor. Fakat fotoğraf çekilirken dezavantajı e, güzel olmalarına rağmen fotoğrafta farklı çıkıyorlar. Yani o, o açıdan şanssızlıkları var. Hep e, resimlerde bakıyorum gayet güzel yani otururken beraberken e, gayet güzel. E, fakat fotoğrafa gelince o güzellik yansımıyor. Bu da onların şanssızlığı yani. Kimi insan vardır aslında güzel değildir ama fotoğrafta böyle e, o kadar güzel çıkar ki kimisi de çok güzeldir. Fotoğrafa yansımaz o güzellik. Şimdi Las Terrenas'tan bahsedeceğim. Dominik Cumhuriyeti'nin bir bölgesi. Genelde e, Haitililer burada yoğunlukta. Zaten belli oluyor yüzlerinden, şeylerinden. Kum, kumsalı görüntü olarak güzel ama diğer yerlere göre temiz. Fakat diğer yerlere göre yani kıyaslandığında bir Punta Cana ile bir Condolya'da bir e, Cabarete ile e, onlarla kıyaslanamaz. Yani diğer, diğerlerinin kumsalları çok güzel, geniş, ince kum. Burada öyle değil. Fakat güzel, görüntü olarak güzel. İki kere gittim. Ondan sonra burada İtalyanlar, İtalyanlar dünyada en iyi ticareti yapan millet. Dünyada İtalyanlar ticareti en iyi yapan millet.
Birçok yerde, gittiğim yerlerde hep İtalyanlar doğası güzel olan, yani e, denize yakın yerlerde restoran açıyorlar. Ondan sonra hem fiyat olarak uygun, hem temiz, temiz, hem lezzetli. E, dolayısıyla e, tercih ediliyor. Burada da gene İtalyanların yeri vardı. Ondan sonra şimdi artık şey yapınca, biraz yaş kemale erince <laughs> e, benim e, tatil yapma şeklim, kalkıyorum sabah. Öyle acelem yok. Normalde yaşamım da benim zaten acelem yok yaşamda. Nereye gideceğiz? Ondan sonra e, gidiyorum kav- e, işte kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltı dediğim bir parça bir şey yani. Öyle sabah ağır e, olmuyor. E, gidiyorum Fransız işte pastanesine. Ondan sonra bir tane kahveyle bir şey. Sabahleyin muhakkak istiyor insan. Yani ben yani bir hamur işi e, tercih ediyorum. Sonra bir saat, bir buçuk saat öyle oyalanıyorum. Sonra gidiyorum gene otele, dinleniyorum. Sıcak zaten hava. Dinleniyorum öyle. Sonra öğlen vakti olunca bire doğru çıkıyorum. Yemek durumu olmuyor da kahveyle böyle akşamüstü keyfini yapıyorum. Gün artık güneş batma, pek de güneş batma değil ya. Böyle daha güneş var yani. Şimdi Latin Amerika'da e, işte gidiyorsun bakkaldan, yanında ailen de olsa, çocukların da olsa gidiyorsun bakkaldan İçeceğini alıyorsun. Ailece, yani yasalar müsaade ediyor. Arabası, arabaları da var ailelerin. E, açıyorlar müziği. Keyif yapıyorlar. Piknik gibi, piknik karışımı. Denizde karşıda zaten. E, genellikle böyle bir kültür var yani. Kimseye zararları yok yalnız. Kimsenin kimseye öyle şeyi yok. Herkes kendi halinde öyle bir, kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Bu güzellik var yani. Hiç görmedim ben. Birbirini rahatsız eden alkollü görmedim. Ben de kumsalda oturuyorum kendi başıma. Denizi seyrediyorum. Doğayı seyrediyorum. Arkada da müzik var. Gayet güzel. Ondan sonra e, çok güzel oluyor şey. Hem bakkaldan aldığın için direkt olarak içkiyi, yani birayı öyle akın akın içilmiyor zaten. Ama onun e, doğanın, o güzel doğanın keyfini yaşıyorum. Sonra yavaş yavaş artık güneş batma aşamasına geliyor. O güzellik böyle bazen e, renkleniyor. O şeyden e, hani böyle yumurtanın sarısı gibi olur. Daha farklı renkler de çıkıyor bazen. Böyle şeyde sanki özel çizilmiş gibi. İşte o o güzelliği, o anı böyle insan dalıyor, gidiyor böyle sanki o bulutların arasına kanat takıp gidiyormuş gibi. Ben öyle oluyorum. Karanlık çökünceye kadar orada e, takılıyorum. Karanlık çökünce kumsalda tabii belki bir şey olmaz ama kumsalda insanın tek başına. Çünkü on metre burası cadde zaten. Orada bir şey olma olasılığı az. Çünkü restoranlar başlıyor. Ama kumsalda karanlığın içerisinde zaten gerek yok. Zaten işte bu güzellik, bu kumsal e, hemen fotoğrafın yerde olduğu yerde, çekildiğim yerde e, biramı yudumluyorum, güneşi e, batmasını seyrediyorum. Sonra İtalya'nın kurnaz vergi vermesin diye orada da K D V olayı var. Peşin çalışıyor. Biraz hesaplı tutuyor pizzayı, şeyleri. Ondan sonra e, hep herkes nakit çalışıyor orada. Diğer yerlerde kartla ödeme yapılıyor.
Gidiyorum oraya. Artık güneş batmış. Onlar da on, on buçuğa kadar zannedersem şey sattıkları için daha çok e, yemek işinle uğraştıkları için yemek satmaya çalışıyorlar. E, normal oturan müşterisi yok. Bir ben geliyorum orada. E, işte bira içmeye devam ediyorum orada. Ondan sonra bakıyorum kapatıyorlar. Orada işte akşam e, artık öğlen yiyeyim, e, öğleni yemek yemediğim için, öğle yemeği yemediğim için akşam insanın canı bir şey istiyor yani. İyice e, aç karnına da, çünkü daha gece devam edecek. Onun için gündüz dinleniyorum hep. Yani kendimi gece e, sıkıntıya sokmayayım diye. Şimdi ben işte çocuklara falan şey olunca, yardım edince görüyor bu İtalyan. Yani ben e, gelip de bana benden yardım isteyeni e, tabii e, çevirmiyorum. Çünkü e, ihtiyacı olmayan insan gidip başkasından para istemez. E, bu da görüyor. Daha önce liste yapardı yediklerimin, içtiklerimin. Biliyorum zaten fiyatları. Onun için oraya gidiyorum. Yani fiyatlar uygun olduğu için gidiyorum oraya. Orada iki saat takılıyorum her akşam. İki saat takılıyorum. İki üç tane, o iki üç saate iki üç tane bira denk geliyor. İşte bir şeyler atıştırıyorum. Önce liste halinde verirdi ödemeyi. Hani hesap gelir ya aynı şekilde. Ha, baktım e, tek parça rakam vermeye başladı. Diyor bu adam e, kazıklanmaya müsait. Kazıklayayım ben de. Nasıl olsa diyor sağa sola yardım ediyor. Çocuklara e, falan yardım ediyor diye. Sen bana e, şey mi yaparsın? Kestim ayağımı. E, sonra işte oradan çıktığım zaman da hemen otelin yanında hani e, karaoke diyorlar. Yani isteyen şarkı söylüyor amatör olarak. Çok güzel söyleyenler de var. O kadar güzel e, şarkı söylüyorlar ki sanki profesyonelmiş gibi. Orada oturuyorum. Ta onlar kapatıncaya kadar. Çünkü otelim yan, yan hemen. Omuz omuza. Ondan sonra e, onları dinliyorum. Tabii muhakkak yoldan orada e, kız çok. Ondan bayanlar e, gelip yani takılmak istiyorlar. Ondan sonra e, tabii takılıyoruz. Hep böyle sabahleyin dinlenme, kahvaltı, dinlenme faslı. Öğlen, öğleden sonra işte kahvenin tadını çıkarma. Gene gidiyorum, dinleniyorum. Ondan sonra da geliyorum akşamüstü güneşli, güneşin batımınla, doğayla, deniz, e, kumsalla, denizle, onlarla haşır neşir oluyorum. E, Las Terrenas'a yakın e, El Limon var. Mahalle gibi bir yer yani, semt. Hemen zaten e, tek cadde. Bu yolun sonu El Limon. Orada e, şeyler kamyonet. <laughs> Hani dolmuşlar kamyonet. Sıcak olduğu için millet e, arkasına oturuyor arabanın. Tabii bir veya iki yolcu da öne oturuyor ama sıcak olduğu için arkası ferah yani açık yer. El Limon'da at turları oluyor. İsteyen e, atla birlikte ata biniyorsun. E, işte e, dağın tepesine e, bir saat çıkıyor. Bir saat alıyor. Ondan tıkkıdı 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 gidiyorsun orada. Güzel yeşilliklerin içinden geçiyorsun. Köylerin içinden geçiyorsun falan. Sonra tırmanma başlıyor. E, yukarıya çıktığın zaman e, dağın diğer tarafında e, tabii in, in, eğer e, görmek istiyorsan şelale var ama inmek lazım. Ben gözüm yemedi yani oraya inmeyi. İnerim, çıkarım ama akşam uyurum. Yani akşam ben eğlenmeyi tercih ederim. Yoksa oraya gittiğim zaman e, inerken kolay. Ama geriye geldiğimde yorgun düşeceğim. Yani biliyorum yorgun düşeceğimi. Onun için de e, gitmedim. Yanımda kız arkadaş vardı. O e, atı kullanan, yani atı idare eden var yani şey atlar boşu başı boş değil. Onunla birlikte indiler görüyorum. O tabii onlar e, daha yaşı genç. Yani yirmili yaşlarda. Onun için de onlar e, indiler. Fotoğraflarını çektim ama uzak çektiğim için e, ben görebiliyorum. Burada o net gözükmez o fotoğraflar. Ya o şelalenin güzelliği, gizli güzellik. Tabii gitmek isterdim, inmek isterdim de gözüm yemedi.
Orası çok güzeldi. O tepe. Yani mola verdiğimiz tepe. Atları dinlendirdi. Ee, şey. Orada takıldık bir saat. Bir, bir saat falan oyalandık o yukarıda. Çok güzel ama yani e, orada insan yaşar yani. Hem manzara güzeldi. Ondan, insan yok. Orada şey yok yani. Bir böyle kafeterya demeyeyim de bir hediyelik eşya. İşte aynı kişi hem kahve satıyor hem meyve suyu ama insan yok yani. Bir sirkülasyon yok. Ondan sonra e, o güzeldi o at turu. Onun ben videosunu daha önce koymuştum. Bir Las Terrenas'a iki bin on dokuzda gitmiştim. Bir de iki bin yirmi iki yılında gittim. Tabii o gün yaptıklarım iki bin on dokuzda orada e, yaptıklarımla iki bin yirmi iki arasında fark vardı. Çünkü Covid dolayısıyla birçok şey değişmiş. Ondan sonra e, olumsuz yönde değişmiş. Yani olumlu yönde bir şey değişmemiş. Olumsuz yönde değişmiş. Tabii e, yani nasıl bu kalemun bulunduğu ortama renk rengiyle uyum sağlıyorsa, yaprağın yanındaysa yeşil oluyor, ağacın yanındaysa ağaç dalında kahverengi oluyor. Biz de <laughs> uyum sağlamak zorundayız günün koşullarına. Ee, güzeldi e, Las Terrenas. Bakalım sonraki videoda ne çıkacak şansımıza.